Şimdi bir ablamızın bir sorusu var. Ee, evet, diyor ki, eşler konusunda Allah'ın razı olduğu sevginin sınırları nelerdir? Eşlerimiz yüze övmek doğru değil diye fıtratımız gereği ihtiyacımız olan güzel sözleri söylemiyorlar. Eşe övgü konusunda usul nasıl olmalıdır? Şimdi bu e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle ilgili e, bu pazar dersindeki hasbihalde de e, bize dışarıdan gelen bir soru vardı. Alper abinin seslendirdiği bir soru oldu. Orada da söyledim, bir daha söyleyeyim. E, bizim gibi böyle selef metoduna, hadis ehli metoduna tabi olan insanların çok büyük bir afeti var. O da şu: Peygamber aleyhissalatu vesselamın bir konuyla ilgili yüz tane uygulamasından bir tanesini çekiyoruz cımbızla, önümüze koyuyoruz ve onun sünnet olduğunu, sünnet olduğunu düşünüyoruz. Oysa sünnete ittiba etmek siyer derslerinde de yer yer geldiğinde söylediğimde bir sünnetin bir ruhu var. Yani Peygamberimizin bir şeyi yaparken gözettiği bir amaç var. Bir de o amacı gerçekleştirirken o günün dünyasında yapmış olduğu bazı şeyler var. Bunlar eğer taabbudi ise zaten bize teslim olmak düşer. Taabbudidir deriz. Aklın burada payı yoktur. Olduğu gibi taklit ederiz. Ama muamelat gibi, insan ilişkileri gibi, siyaset gibi e, amaçla yani normla form arasındaki bağın biraz zamana bağlı olduğu yerlerde kendi içinde bulunduğumuz durumu düşünmemiz lazım. Mesela bu övgüyle ilgili konuda e, birkaç şey söyleyeyim size. Doğru, Peygamberimiz bir insanın yüzüne karşı övmeyi yasaklamış. Fakat bunun bazı istisnaları var. Bunu da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarından biliyoruz. Nedir mesela bunlardan bir tanesi? Eğer karşımızdaki insanda bir haslet varsa ve bizim onu onunla yüzüne karşı övmemiz o kişinin e, hayra daha bir dört elle sarılmasına vesile olacaksa, ona bir teşvik olacaksa bu övgü Peygamberimizin yasakladığı övgünün dışındadır. Yani karşıdakinin belini kırmayacaksa, onun istikametine katkıda bulunacaksa bunu övebiliriz. Örnek olarak mesela bunu neye verebiliriz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bugün de görmüş olduğumuz sahabelerden Sa'd ibn Muaz meclise geldiğinde "Kumu ila seyyidikum" demesi. Seyyidiniz için kalkın demesi. Yani sizin şu anda efendiniz, büyüğünüz bu meclise girdi demesi ve o sahabeyi hem sahabenin duyacağı şekilde hem de oradaki insanların duyacağı şekilde onu övmesi. Sahihte varit olmuş olan bir hadistir bu. Niye peki Peygamberimiz burada yüzüne karşı kimse övülmez demedi de bu sahabeyi böyle yüzüne karşı e, övmüş olduğu insan? Çünkü bu onun belini kırmayacak. Onun Allah'a ve Resulüne olan bağlılığını artıracak. Toplumu da fitneye düşürmeyecek. Çünkü toplum bu adamı örnek aldığında bu adamın her davranışı onları hayra, hayra yönlendirecek. Veya mesela Amr ibn As geldi dedi ki insanların içinde senin en sevdiğin kimdir? Ebu Bekir'dir dedi Peygamberimiz.
Bu bir insanı yüzüne karşı övmektir. Yani bütün insanların içinde en sevdiğim budur demektir. Kadınlardan kimdir? Ayşe'dir dedi. Sonra kimdir? Özür diliyorum, Ayşe'dir dedi Peygamberimiz. E, Ebu Bekir radıyallahu anh'la bir sahabe tartıştığı zaman Ebu Bekir'in de olduğu bir ortamda Peygamber bütün sahabeye ne dedi? Benim arkadaşımı bana bırakın dedi. Siz beni yalanladığınızda o beni doğruladı. O bana malıyla destek verdiği kadar hiç kimse bana destek vermedi dedi. Hazreti Ebu Bekir'i bütün insanların gözünün önünde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem övmüş oldu yüzüne karşı. Bunun örneklerini çoğaltabilirim. Yani Peygamberimizin sahabelere yönelik övgüsü, tezkiyesi. Mesela Ali radıyallahu anh'a baktı. Bundan daha büyük bir yüzüne karşı övme olur mu? Seni ancak mümin sever, senden ancak münafık sana buğz eder dedi. Ya bir insanı nereye koydunuz? İmanın ölçülerinden biri haline getirdiniz. Bunu hem bütün topluma yaptınız hem o insana yapmış oldunuz. Neden? Çünkü bu Ali'nin Allah'a olan bağlılığını arttıracak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu biliyor. Veya dedi ki yarın bu sancağı öyle birine vereceğim ki o Allah'ı ve Resulünü sever. Allah ve Resulü de onu sever. Bundan daha büyük bir övgü, bir tezkiye olabilir mi? Olamaz. Ve yarın bunu Ali radıyallahu anh'ın eline, eline tutuşturdu. Bu ne demektir? Allah Ali'yi seviyor radıyallahu anh, Ali de Allah'ı seviyor azze ve celle. Demek ki birinci istisnamız, eğer övdüğümüz kişiye yapmış olduğumuz bu övgü onun istikametini artıracaksa, dört elle bir şeye tutunmasını e, sağlayacaksa eğer e, bunu yapmamızda bir şey yoktur, bir beis yoktur. Bunun ikinci istisnası e, kadın ile koca arasındaki sevgi sevgi bağıdır. Neden? Çünkü Peygamberimiz diyor ki üç yerde yalan olmaz. Yani İslam bir adamın karısını övmesi ve sevmesi için yalana bile müsaade etmiştir. İçinden gelmiyor diyelim. Ama bir söz söyleyeceksin. O söz eşinle senin arandaki sevgi bağını artıracak. Yalan bile olsa İslam buna müsaade etmiş. Yalan bile olsa İslam buna müsaade etmiş. E düşünün ki yalanına müsaade eden doğrusuna doğrusuna ne yapar? Yani hani böyle de düşüne, düşünebilirsiniz. Onun için e, muhtemelen şöyledir. Yani tahminimi söyleyeyim. Allah en doğrusunu bilir. Bu kardeşimiz birini övmeyi sevmiyordur zaten. Yani birini övmek çok hoşuna gitmeyen bir davranıştır. Hadis de buna uygun geldiği için önünü arkasını düşünmeden, bu hepimizin hayatında böyledir. Yani mesela ben hayatımda en zorlandığım şeyi söyleyeyim. Köpeğin necis olmadığına kanaat ederken, yani Velid İbni Mughire'nin çektiği çileyi çektim yani. Acaba bir, bir şey olmaz mı diye. Orada duruyor kaç sene, orada duruyor, ben diyorum ki ya benim anlamadığım bir şey olabilir. Yani bunu bir daha düşünmek lazım. Niye? Bunun bazı nedenleri var. Ben benim kendimle ilgili bazı özel nedenleri var. Bunun bunun yani böyle ya bu köpek pistir, yani köpek necistir şey düşüncesi. Çünkü insan bir şey istiyorsa ve naslardan ona en uygun olan hangisiyse genelde insanın dikkatini o çeker. İnsan ona daha çok meyleder. Allah bizi heva fıtratıyla yaratmıştır. Hepimizde bir şey vardır, heva vardır. Bu naslarda da böyledir. Bir nas bizim biraz böyle şeyimize geliyorsa, e, işimize geliyorsa eğer algıda seçici oluruz. Onu daha böyle şey görürüz, daha rahat görmüş oluruz. Nefislerimizi terbiye etmemiz gereken konulardan bir tanesi de budur. Yani hoşuma da gitse gitmese de hoşuma giden değil, hak olanı e, almak lazım. Onun için eşlerimize yalan dahi olsa övgüde bulunmaya İslam cevaz vermiş. Dediğim gibi yani gerçek olanını varın, varın siz düşünün. Kaldı ki bir eşi övdüğünüz zaman ortaya çıkacak sonuç Allah'ın evliliği kendinden ötürü meşru kıldığı sonuçtur. Kadınların benzini e, aramızda kalsın, ablalar duymasın, E, güzel sözler söylemektir, sevgi sözleri söylemektir. Yani bir kadını istikamet üzere kılan, moralini düzelten, ona güç veren, kuvvet veren şey, onun övülmesi, beğenilmesi, o sevginin ona aktarılmasıdır. Peki Allah evliliği niye meşru kılmıştı? وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Sizin aranızda sevgi bağı kıl olsun diye Allah sizi birbirinize eş kıldı. Bir erkeğin en büyük travması nedir? Annesinden kopmasıdır. Bir erkeğin en büyük travması annesinden kopmasıdır. Allah azze ve celle o oluşan boşluğu neyle dolduruyor? Eş sevgisiyle dolduruyor. O merhamet ve sevgi, anneden gördüğü merhamet ve sevgi anneden koptuğunda boşlukta kalıyorsun. Allah o boşluğu neyle dolduruyor? Sana bir eş kılıyor ve diyor ki meveddet ve rahmet olsun. Aranızda sevgi ve merhamet olsun diyor. Evliliğin gayelerinden bir tanesi budur. Ee, onun için muhatap da inşallah şeyi almıştır zaten. Ee, mesajı mesajı almıştır. Evet.